Kuruluş Osman'ın yeni bölümü aksiyon dolu sahnelerle seyirci karşısına çıkmaya hazırlanıyor. 180. bölümde neler yaşanacak? Esir düşecek olan Bala Hatun nasıl kurtulacak? Cergutay Bey'e ne olacak? Kayı Obası ne zaman geri alınacak? Komutan Lukas'ın yerine kadroya dahil olacak yeni karakterler. Önümüzdeki bölümlerde yaşanılacak meydan savaşı. Komutan Uruga'nın ölümü. İlbay Bey ve Begüm Hatun'un vedaları ne zaman yaşanılacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın 180. bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Osman Bey Kayı Obası'nı ve Moğolların aldığı mülklerini geri almak için önemli hamlelerde bulunacaktır. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Osman Beylerin hedefi Söğüt olacaktır. Yeni bölümde Söğüt Moğolların elinden kurtulacaktır. Bir ya da iki bölüm içinde de Osman Beylerin Kayı Obası'nı geri almayı başaracaklarını ve tamamen Moğolları püskürtmeyi başaracaklarını düşünüyoruz. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Bala Hatun Sofya'ya esir düşmüştür. Begüm Hatun ve Bala Hatun arasında Kayı Obası'nda ikilik yaşanmaktadır. Begüm Hatun Bala Hatun'u yeni bölümde öldürmeye çalışacaktır. Fakat Bala Hatun'un Begüm Hatun'u alt etmeyi başaracağını düşünüyoruz. Yeni bölümde muhtemelen Osman Bey Bala Hatun'u kurtarmayı başaracaktır. Zaten yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Osman Beyler Cergutay Bey'in kardeşi Altuga'yı esir almayı başarmışlardır. Altuga'ya karşı Bala Hatun'u Osman Beylerin alacağını düşünmekteyiz. Ayrıca yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Altuga Cergutay Bey'i hançerlemektedir. Dikkatlice baktıysanız Cergutay Bey'in aldığı yara ölümcül bir yara değildir. Yeni bölümde Cergutay Bey karakterinin öleceğini düşünmüyoruz. Yüksek ihtimalle Osman Bey Altuga'yı kullanarak hem Cergutay Bey'i hem de Bala Hatun'u kurtaracaktır. Fakat bu sezon içinde Cergutay Bey'in vedasının yaşanacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. 179. bölümde yaşanılan Komutan Lukas'ın vedasından sonra yapılan açıklamalara göre kadroya iki yeni karakter dahil edilecektir. Tahminlerimize göre kadroya Bizans Tekfuru ve Bizans Komutanı karakterleri dahil edilecektir. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde Osman Bey'e destek vermek için kadroya yeni beylikler de dahil olacaklardır.
Turgut Bey karakterinin ve Köse Mihal karakterinin de önümüzdeki bölümlerde kadroya dahil olmalarını beklemekteyiz. Çok yakın zaman içinde dizide büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Yaşanılacak olan meydan savaşının da Moğollar, Bizanslılar ve Osman Beyler arasında yaşanılacağını düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de kadroya yeni beylikler dahil olacaklardır. Özellikle Osmanlı döneminde Osman Bey'e oldukça destekte bulunmuş beyliklerin kadroya ekleneceklerini tahmin ediyoruz. Çok yakın zaman içinde Komutan Uruga'nın vedası yaşanılacaktır. Yüksek ihtimalle Uruga'nın vedası yaşanıldıktan sonra uzun süredir Kuruluş Osman kadrosuna dahil olması beklenilen Emir Çoban karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olacağını düşünüyoruz. Zaten Emir Çoban karakteri tarihte önemli bir yere sahiptir. Emir Çoban'ın kadroya ekleneceğini tahmin etmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. En geç 3 bölüm içinde Osman Bey'in İlbay Bey'i ele geçireceğini ve İlbay Bey'in gerçek Sungurtekin Bey'in torunu olmadığını öğreneceğini ve daha sonrasında İlbay Bey'i idam edeceğini düşünmekteyiz. İlbay Bey ile Begüm Hatun'un da öleceğini düşünüyoruz. Lakin Begüm Hatun yaptığı hataların farkına varması halinde ve Osman Bey'e Moğollara kaptırdığı mülklerini geri alması için yardımcı olması halinde Begüm Hatun karakterinin öleceğini. Fakat şu anki duruma göre Begüm Hatun'un kesinlikle ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Çok yakın zaman içinde diziden peş peşe vedalar yaşanılacaktır. Zaten bu sezon Kuruluş Osman'ın son sezonu olacağından dolayı yüksek ihtimalle bu sezon içinde Osman Bey'in yakın beylerinden bazıları ölerek kadroya veda edeceklerdir. Kuruluş Osman'ın devamı niteliğinde başlayacak olan Orhan dizisinde de kadronun tamamen değişeceğini düşünüyoruz. Orhan dizisinde yüksek ihtimalle Orhan Bey karakterine de şu anki oyuncu hayat vermeyecektir. Orhan Bey karakterine Kıvanç Tatlıtuğ'un ya da Aras Bulut İynemli'nin hayat vereceğini düşünüyoruz. Ayrıca bu sezon içinde Osman Bey Bursa'yı kuşatacaktır. Fakat Bursa fethi bu sezon içinde yaşanılmayacaktır. Bursa'nın da Kuruluş Osman'ın devamı niteliğinde başlayacak olan Orhan dizisinin ilk sezonunda yaşanacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde kadroya Malhun Hatun karakterinin de tekrardan dahil olması beklenmektedir.
Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy'un verdiği bir röportajda ne Kuruluş Osman'da ne de farklı projelerde yer almak istemediğini belirtmiştir. Eğer ki Malhun Hatun karakteri tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olsa bile Malhun Hatun karakterine Yıldız Çağrı Atiksoy yerine farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Osman Bey Moğolların aldığı Karacahisar Kalesi'ni tekrardan Moğollardan alacaktır. Moğollar güçlerini kaybettikten sonra Osman Bey'in Bursa civarındaki kaleleri fethetmek için önemli hamlelerde bulunacağını düşünmekteyiz. Anlayacağınız üzere önümüzdeki bölümlerde aksiyon dolu sahneler bizleri beklemektedir. Ve çok fazla kale fetihlerinin yaşanılacağını düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda Kuruluş Osman'ın yeni bölümü hakkında çok önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.